Arkadaşlar merhaba. Ben de güvenlik firması olarak sizlere dvr kayıt cihazlarımızdan 204 modelini tanıtmak istiyorum. DVR 204 modelimizin kutusundan bir adet adaptör, mouse, kullanma kılavuzu ve uzaktan kumandası çıkmaktadır. Cihaz üzerinden USB belleği direkt takarak AVI formatında yedek alabilirsiniz. Anti sabotaj özelliği ile kamera önü kapatıldığında veya kablo kesilmeye çalışıldığında direkt alarm verir. Cep yazılımı 4 farklı DVR'a bağlanıp 4 görüntüyü aynı anda izletebilir. Ayrıca cihazımız 100 FPS hızı bulunmaktadır. Yani kanal başına 25 FPS düşmektedir. Cep yazılımı cep telefonuna uzaktan kayıt yapabilir. Yine resim çekebilmektedir. DVR kayıt cihazımızın arka panelini inceleyecek olursak şu şekilde video input yani CH1, CH2, CH3 ve CH4 bağlantılarını görüyoruz. Buraya kameralarımızın bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yan tarafında eğer görüntüyü televizyona aktarmak istersek SCART kablosu yardımıyla şu şekilde görüntüyü televizyona aktarabiliriz. Videolarımızın ses özelliği eklemek istiyorsak mikrofon sayesinde ortamdaki ses kaydını alabiliriz. Yine cihazımız internetten canlı izleme özelliğine sahiptir. Arka panelde Cat 5 çıkışını rahatlıkla görebilirsiniz. Bağlantıyı da bu şekilde yapmaktayız. Yine menü içerisinde rahatlıkla dolaşabilmek için bir adet mouse'umuz var demiştik. Bu şekil mouse bağlantımızı da yapıyoruz. Yine yedek almak isterseniz USB belleğimizi bağlayarak yedek alabiliriz. Eğer görüntüyü televizyona değil de monitöre aktarmak istersek VGA çıkışımız da bulunmaktadır. Cihaza elektrik vermek için şurada gördüğünüz gibi 12 volt DC çıkışı bulunmaktadır. Şu şekilde. Cihaz yine hareketli kameraları çalıştırmak için PTZ kontrolü bulunmaktadır. Bağlantılarını şu bölümde yapabilirsiniz. Genel olarak cihazımızın özellikleri bundan ibarettir.